Günaydın sekizde Sağlık izleyicileri. Ben diş hekimi Tunç Berge. Bugün sizlere son yıllarda çok gündemde olan, herkesin merakla sorduğu ve takip ettiği e, laminalar konusunu işlemeye çalışacağım. Estetik uygulamalardaki gelişmelerle beraber hem materyallerdeki yenilikler hem de kullanılan tekniklerdeki e, değişiklikler bizi e, farklı uygulamalara yöneltti. Tabii e, birçoğumuz estetik problemlerini ya da dişlerindeki renkleşmeleri, çapraşıklıkları bir şekilde düzeltmek ve daha güzel bir gülüşe sahip olmak istiyor. Ama bunu yaparken de artık eskisi kadar dişlerinden de fazla fedakarlık yapmak istemiyor. O yüzden bu arayışlar yaklaşık yirmi yirmi beş sene evvelden var olan bir lamina dediğimiz daha az diş kesimi yapılarak uygulanan bir yönteme itti. Son yıllarda Türkiye'de özellikle e, laminalar konusu çok yeni teknikmiş gibi işlenmekle beraber aslında geçmişi bir hayli uzun olan ama uygulanabilirliği daha e, son yıllarda daha yoğunlaşan bir teknik aslında. Bunun en önemli özelliği, evet, dişlerimizde preparasyon dediğimiz diş kesimleri normal kronlara göre çok daha az yapılması ya da bazı durumlarda hiç diş kesimi yapmadan direkt üstüne bir suni tırnak gibi kontak lens inceliğinde bu laminaları yerleştirmemizle hastamıza istediği estetiği çok rahatlıkla verebilir hale geldik. Bu uygulamalarda özellikle ön bölgelerde alt ve üst çenede onar tane olmak üzere eğer bir dijital gülüş tasarımı yapılacaksa, bir Hollywood Smile isteniyorsa ya da tamamen gülüş estetiğini yeniletmek istiyorsa hasta mutlaka alt ve üst çenede onar adet dişinde bu uygulamaların yapılması gerekiyor. Çünkü güldüğümüz anda birçoğumuzda birinci büyük azılara kadar dudaklarımız açılıyor ve dişlerin birçoğu görünür hale geliyor. Lamina uygulamalarında özellikle diş rengini istediğimiz gibi açabildiğimiz, beyazlatabildiğimiz için burada özellikle on dişin mutlaka lamina ile kaplanması estetiğin daha iyi olmasına neden oluyor. Bir e, uygulama esnasında dikkat edilmesi gereken, hastamızın bilmesi gereken şeyler. Öncelikle e, tabii lamina uygulamaları dediğim gibi estetik açıdan çok büyük katkıları var. E, ve bununla beraber hastamızın e, diş kesimleriyle ilgili çok az e, madde kaybına neden olduğu için e, gerçekten hastaya verilmiş en iyi tedavi yöntemi diyebilirim.
Özellikle son yıllarda e, bu tip estetik uygulamalar için kliniğimize gelen hastalarımıza öncelikle lamina uygulamalarını tercih etmelerini istiyoruz. Çünkü az önce söylediğim gibi çok az diş kesimi yapılıyor. Bazı durumlarda hiç diş kesimi yapılmıyor. Dolayısıyla bunlardan dolayı oluşabilecek hassasiyetler, daha sonra oluşabilecek, hatta kanal tedavisine kadar gidebilecek ağrılar lamina uygulamalarında neredeyse hiç yok. Çünkü çok az bir madde kaybı var. Lamina özellikle dişlerin mine tabakası dediğimiz en üstündeki koruyucu tabakaya yapıştığı için biz bu uygulamalarda mine tabakasını tamamen kaldırmıyoruz. Kron kesimlerinde, yani dişi tamamen kaplıyorsak dişin mine tabakası aşındırılıyor ve altındaki dentin tabakasından dahi bir miktar aşındırma yapılıyor. Ortalama iki iki buçuk milimetre dişin tüm yüzeylerinden kesim yapılarak diş küçültülüyor. Ancak laminada bu kesim sıfır üç sıfır dört milimetre gibi çok çok altında bir kesim hududuyla bitirilebiliyor. Böylelikle mineyi de korumuş oluyoruz. E, dişin hassas e, tabakası olan, yani dişi koruyan tabaka olan mine tabakasını da koruduğumuz için dişlerin daha sonra hassasiyet kazanma e, ve e, demin de söylediğim gibi bir kanal tedavisine kadar gidecek ağrılara sebep verebilecek bir durum söz konusu olmuyor. En büyük avantajı laminaların istediğimiz estetiği, istediğimiz rengi, istediğimiz dizaynı istediğimiz şekilde yapabiliyoruz. Hastamıza bunu kazandırabiliyoruz. Ee, sanki diş porselenle kaplanmış gibi. Ancak e, en büyük avantajı dişte kesim çok çok az yapılıyor. Estetik uygulamalarda özellikle laminayı son yıllarda e, daha çok hastamıza önerir hale geldik. E, bu koruyucu özellikleri nedeniyle. Her türlü e, dijital gülüş tasarımına uygunluğu, e, hastaya yeni bir gülüş kazandırabilme özelliği, istediğimiz renkte ve istediğimiz şekilde yapabilme şansı, e, hastaya hassasiyet vermeme veya dişine herhangi bir zarar vermeme avantajları laminaların daha ön plana çıkmasına neden oluyor. Özellikle e, bu tip uygulamalar için e, diş hekimine gittiğinizde laminalar konusunu sorgulamanızı e, önemle e, vurgularım. E, hepinize sağlıklı, mutlu, gülümsemeli günler diliyorum.